Please lan. Mermim bitti. Yandık. Asma koşuyor. Olan var ya. Bir tane daha tekim var mı sizce? on bir mermiyle bir kişi daha vurursam ne spam atacağınızı biliyorsunuz.
Zula kazandı.
Gel. Gel. Gösteriyorum, videosunu değil. Bak ses kastın. Kastın. Şöyle şöyle attın. Bak bir kişiyi uçurdum, tamam mı? Bu taktikti. Sonra smoke'unu at. Ses kas. Baktın uzundan geliyorlar değil mi? Bak traktör arkasını gördün. Şimdi o arkadaş uçacak. Bak bu arkadaş da uçtu. Sonra smoke'tan giriyorsun abi. Allahu Ekber, şuradakini görüyorsun. Ona tekini yolluyorsun. Ama kısa var. Daha kısa var. Bitmedi. Açıl şuradan. Gel abi. Gel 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 gel. Lavyo'da tekimizi yollayalım. Kısa da olduğunu duydum. Bana büyük ihtimal dönecek. Unity onu gördü. Unity dördüncü kill. Neler yapıyorsun? Bu kadar el vermemizin sebebi takımdaki arkadaşların çok yani gi- adamlara basması. Adamlar bu sefer base'ten çıkmıyor. Bizi bekleyip çok rahat bir şekilde vurabiliyorlar. Biz ben de o durumu düzeltmeye geldim. iki v dört durumdayız. iki dört v bir kaldık. Beni kesiyor. Ben onu vuracağım. Onu da vuracağım. Kardeşim kaçma. Kaçma. Pasta girdi.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Sakin. İzle. Bak A P kesiyor, teki izle. Alın bu tek size gelsin lan. Unity'nin gücünü gösteriyorum. <laughs> Team kill ya. Chat. Sen al şu bombayı bir kafana. Bir ilk kill'i biz aldık. Maçın ilk kanı bizde. İkinci kan da bizde olacak mı? Bence olacak. iki üç. Unity neler yapıyorsun? dört gelecek mi? dört de geliyor herhalde. Ve dört de geldi. Helal lan bana. Gel geliyor. Şöyle çıkar. Bir vurduk. A P gelir diğerine. Tek yemez. Hayattaki şansım. Ya çöp de gördüm. Pushlayacağım lan sana. Sen ne kadar beklesen de sana pushlayıp seni vuracağım abi. Çünkü yeter yani. O kadar da bek... Abi tek yemedi var ya. Ölsem bir şöyle.
Ne yapıyorsun kafama? <laughs> Abo, T K geliyor mu? Unity T K'ya doğru adım adım. Evet, son kill. Abi kısa da o team kill'imi çalmayın. Lütfen. Ve T K. Alın size bu team kill size gelsin abi. Arkadaş site'e geçti bence. Ve ona da tekimizi yolladık. Helal lan bize. Bak. Bilirim chat. Tamam, iki. üç gelecek. üç. Üstümde var. Kaç oldu? beş. Lan. yedi. sekiz. Buradan yaparım bence. dokuz. on. on bir. Gel göster lan o silahı. Hadi.